Revit'taşlar, biz e, pencere family'sini yaratırken doğrusal hatta e, ilerlemek zorundayız. Yani e, dışarıdan gelecek ve bu e, family içine nested olarak girecek pencere kolu gibi, işte profil detayları, çizgisel detayları gibi veya pencere kanadı varsa onun aç kapı veya pencere ne fark etmez, e, e, açılır e, durumlarını ayarlayabilme e, potansiyelini koymak istiyorsak bunlar hep dışarıdan içeriye e, nested olarak e, alınacak e, e, şeylerdir, family'lerdir. Yani biz burada kör kasamızı, kasamızı, e, pencere kanadımızı, izocamımızı, e, fitilimizi, kılımızı, tüyümüzü e, kendi doğrusal e, alanında topladığımızda bizim Main Window Family Assembly dediğimiz pencere family komple takımını oluşturuyoruz. Pencere kolu, işte e, çizgisel e, iç detaylar, e, açılır kapanır durumları gibi olayları nest ederek, nested olarak alarak pencere boşluğumuzda e, penceremizi oluşturuyoruz. Şimdi bunu ya, daha önce yapmıştık. Şunu çok uzun olduğu için ayrı bir seri olarak çalışmayı düşünüyorum. Şurayı ise şimdi gelin birlikte yapalım. İç kanat profilimizin şuradaki e, aksına, yani bunu şey olarak işaretledim. Şu profilin buradan buraya olan mesafesinin yarısı yeşil renkte. Şurada bizim zaten daha önce yaptığımız e, bir e, center line'dı. E, bizim oluşturacağımız pencere kolu şuradaki pencere kanadının yüzeyine yapışacağı için face base olması lazım. Metric generic face base gibi bir şey arayacağız orada. Hemen gidiyoruz. File, New Family, English Metric, e, Generic, Generic, Floor Base, Line Base, Face Base, Face Base'imizi açtık. Üç boyutta bakarsak e, şey fiktif olarak bir e, yüzeyimiz var. Bu e, yüzey aslında bizim kanat profilimizin e, dış kısmı. Yani şu yüzey bizim kanat profilimizin dış kısmı. Şurayı söylüyorum. Bunun üstüne oluşturacağımız e, pencere kolu profilini iki aşamada yapacağız. Birinci aşamada base plate dediğimiz, yani e, taban levhası, yüzeye tutturma levhası, işte e, vidalarla bunu yüzeye tutturacaksınız. E, Ayna, nasıl derseniz deyin. Onu extrusion olarak çalışacağız burada. Daha sonra işte e, elips veya dairesel bir boruyu bükerek oluşturulan e, pencere kolunu e, göreceğiz. Bu amaçla ilk önce extrusion'umuzu yapalım. Buraya geldik. E, extrusion seçtik. Bir dikdörtgen oluşturduk. Ve yavaş yavaş biz e, extrusion e, şeklimizi oluşturacağız. E, işte ne bileyim, e, ilk önce eşitlemeden bakarsınız, gidersiniz. Buna E Q dersiniz. Ölçek çok büyük. Durumda ölçeği değiştirmekte fayda var. Ne bileyim, bir bölü beşe veya o da kurtarması bir bölü bire kadar yolu var. Ee, ve bu şekilde e, işte e, şurada da E Q'ları alırsınız, e, bombe vereceksiniz, bombeyi verirsiniz, kılını tüyünü ayarlarsınız. Neticede ben bunları yapıp dönüyorum. Evet, e, aşağı yukarı şöyle bir şey hazırladık. E, çizgilerle oynayaraktan ederekten. Bunu anlatmak e, bizim video anlatımımızın konusu olmadığı için oralara es geçtik. Bu e, sketchpad'imizi tamamladıktan sonra OK ile e, çıktık. Biz e, üç boyutta buna bir bakalım. E, bizim e, extrusion e, boyutumuzu değiştirmemiz lazım. Extrusion start sıfır, extrusion end iki yüz elli. Biz burada on milimde bitirsek galiba on milimlik bir base plate e, bizim işimizi rahatlıkla görür. Evet, e, artık e, şu köşelerin yuvarlatılması bilmem ne, onlara hiç girmeyeceğiz. Bu şekilde e, aldık, kabul eyledik deyip e, çıkacağız buradan. Evet, şimdi Edit Extrusion'la e, yapacağımız değişiklikleri yaptık ve çıktık. Şimdi yapacağımız şey Create e, Swept Blend ile e, biz bunun üstünde e, işte tutma borusunu oluşturacağız. O amaçla geldik reference plane'e. E, bir de front açalım. Önden bakalım buraya. E, şurası aslında alt, front alt. Ee, önden bakarsak şöyle şuraya gidecek profili görmüş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi frontumuzu açtık. Ee, şuradan başlayarak yükseleceğiz. Biz biraz daha göz tahmini gidiyoruz.
Evet. Bunu bitirdik. Şurada e, bizim birazcık e, ayar yapmamız lazım. Çok şey oldu. Yani. Okey dedik. Yani yaptığımız işte kendi kafanıza göre yaptığınız ayarları bitirdiğinizde e, bizim burada iki tane şeyimiz belirdi. Hmm, şunu hidden olarak aldık. Ee, birincisi şu düzlem üstünde yer alacak e, bir e, profil başlangıcı. Bir ikincisi de şurada e, sonlanacak profil başlangıcı. Fakat biz burada sanıyorum şeyi set etmedik. E, e, referans plane'imizi biz burada referans plane, referans plane olarak okeyledik ki şu e, düzlem yanılmasın. Tekrar swept blend'e geldik. İlk önce Select Profile, Edit Profile, bir dairesel bir base hazırlayalım. iki santimlik ve OK diyelim. İkinci olarak da Select Profile, Edit Profile, işte ele daha yumuşak gelsin diye e, şu hale dönüşsün. İşte bir santim olsun. OK dedik. Ve e, biz şeyimizi tamamladık. Şurada referans level'da bakıyoruz. Şöyle bir e, profile sahip olduk. Bunu bizim family'ye nested olarak e, aktarmamız için load into project diyeceğiz. Fakat bundan önce bunu bir kaydetmeyi şuradan tavsiye ederim. File, Save as ile family altında e, biz bunu e, kendi çalıştığımız directory'de e, bir yere e, R F A dosyası olarak kaydettik. Geldik şimdi öbür e, main e, Window Family Assembly'ye. Burada bizim e, şu e, içeriye açılır kanadın e, işte şuradan şuraya olan mesafesinin orta noktasında bir yere ve e, içten bakarsak da e, burada interior olarak bakalım.
İçten bakarsak da şöyle e, yataydaki merkez ve düşeyde çizdiğimiz e, referans plane'e e, monte etmemiz lazım. Şimdi oluşturduğumuz e, bu pencere kolunu Load into Project e, Family on dört üstüne yerleştiriyoruz. Interior Face'te bizim profilimiz e, şöyle bir yerde. Biz bunu yukarıda şuraya taşıyacağız. Bunu yapmak için de e, biz e, Align tool'umuzu kullanıyoruz ve şu e, family'nin merkezini buraya eşitliyoruz. Align ediyoruz ve kilitliyoruz. Realistic'ten e, şurada e, Hidden Line görünüme geldik ve biz e, pencere kolumuzun iç kanat e, profili yüzeyine nasıl yerleştirildiğini görmüş olduk. Revitdaşlar.